Evet. <laughs> Anneciğim sen niye her yerden çıkıyorsun? Ne olur bana bunu bir açıkla. Arkadaşlar eve yeni geldim. Ne yapıyoruz bugün? Dubai çikolatası deniyoruz. Yani gerçekten bu çikolatanın niye bu kadar akım olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Kimin başlattığı hakkında hiçbir fikrim yok. Nereden çıktı, kim çıkarttı, kimden ne? Niye şu an ben bu çikolataya altı yüz elli T L para verdim? Yani uzun zamandır çikolata tüketmiyorum. Spor yaptığım için genel olarak üç dört aydır falan çikolata yemiyorum. O yüzden çok çikolata arayışında olan bir insan değilim ama bunu artık üst düzeyde bir canım çekti ya. Böyle bir abartma olabilir mi? Ben bunu bu arada herkes dışarıda bekletiyor. İşte içerisindeki fıstık mıdır nedir? Antep fıstığı. Ha. Antep fıstığı erisin falan diye. Hayır, ben öyle yapmadım efendim. Ben dolapta beklettim. Çikolata dolapta durur. Erimez. Kıtır kıtır yerim ben o çikolatayı. Alın size şimdi. Kıracağım. Sırf bu zevk için aldım bu çikolatayı. Yani aslı astarı nedir? <laughs> Tadıyorum. Tadım testi. Bir daha kıralım. Dışarıda mı bekletseydim <laughs> acaba? Hep kendi dikime giderken böyle sorunlar yaşıyorum. Yani abartıldığı kadar bir şey değil. Ben çok başka bir şey beklerdim. Normal fıstıklı çikolata ama fıstığı çok yoğun, çok bayar bu insanı. Yani mesela beni şu an çok baydı bu, anladınız mı? Böyle <clears throat> bunu nasıl anlatabilirim? Çok yoğun. Çok yoğun çikolata bakın. Benim damak zevkime uymadı. Aldığım için pişmanım. Sadece merakıma yenik düştüm ve aldım. Mesela bu benim beklentimin çok üstündeydi. Çünkü herkes öyle nasıl bir çikolata bu, oha falan tepkileri verdikleri için ben de çok beklentimi çok yükselttim. Yok. Beğenmedim. Ya doğru çikolatayı mı yemedim bilmiyorum ama ben beğenmedim. <laughs> Evet. Su içmek istiyorum şu an. Ay şükür. Su için. Sürekli su için. <laughs> Hadi bay.